Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Bu hafta dizimiz tatil yapacak arkadaşlar. Önümüze gelen cuma akşamı dizimizin tekrar bölümü yayınlanacak. Anlaşılan bu hafta yeni bölüm yok arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ise arkadaşlarıyla birlikte Yunanistan'da tatil yapıyor. Tabii ki tatilden gelen ilk paylaşımları anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.